Merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda kümelerde birleşim, kesişim ve fark işlemlerinden bahsedeceğiz. Birleşim iki kümenin bütün elemanlarından oluşan kümeye denir. Yani A birleşim B'de sembol olarak U harfini kullanıyoruz. A ile B'nin bütün elemanlarından oluşan kümeyi göstereceğiz. A'da X ile Y var. B'de de Y ile Z var. Bunların ikisinin birden bütün elemanlarından oluşan küme X, Y, Z'den oluşur. Yani tamamını oluşturuyoruz. Kesişim ise A kesişim B, U'nun tersi olacak. Hem A'da hem de B'de ortak olan bölgeyi gösteriyor. Yani Y'nin olduğu yeri. Dolayısıyla A kesişim B Y'dir. Fark ise A'dan B'yi çıkartarak, yani A'da olup B'de olmayanlar A fark B şeklinde gösterilir. A'da olup B'de olmayan kim var? X. B fark A nedir? Bu sefer B'de olup A'da olmayanlar, yani Z. Dikkat ederseniz Y her ikisinde de olduğu için fark kümelerine bunu almıyoruz. Bir de A kümesini yazacak olursak A X ile Y'den oluşuyor. B Y ile Z'den oluşuyor. Dolayısıyla kesişimde Y var ama farklara dikkat edin. Y yok. Sadece X'ten oluşan A fark B, sadece Z'den oluşan da B fark A'dır. Bizim burada dikkat edeceğimiz temel hususlar bunlar. Yani buraya tek tek yazacak olursak X'in olduğu bölge A fark B, Z'nin olduğu yerde B fark A olacaktır. Y'nin olduğu yerde A kesişim B. T nedir? Hem A'nın hem de B'nin dışında kalan bölge. Şimdi de bunların ne demek olduğunu söyleyelim. Arkadaşlar, tümleyen bir kümenin dışında kalan elemanlardan oluşuyor. Şöyle X, Y yazarsak X kimin elemanı? A'nın elemanı. Y A'nın içindeki bir eleman değil. Nerede? A'nın dışında. A'nın dışındaki bölge A'nın tümleyenidir ve üzerinde şöyle küçük bir çizgiyle gösterilir. Yani Y kimin elemanıymış? A'nın tümleyeni. Bir de üzerinde işlem yapılabilen en büyük küme vardır. Buna da evrensel küme diyoruz. Yani diğer bütün kümeleri içine alan en geniş kümeye biz evrensel küme diyoruz. Peki A'nın içindeki elemanlarla A'nın dışındaki elemanları birleştirirsek neye eşit oluyor? Evrensel kümeye. Yani eleman sayısı olarak da toplarsak A'nın eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayısını topladığımızda evrensel kümenin eleman sayısını verecektir. Bizim burada özellikle şu Formülü de bilmemiz bazen işimizi kolaylaştıracaktır. Şimdi burada birleşim, kesişim ve fark işlemleriyle ilgili bazı kısa notlar almamızda fayda var. Mesela A ile A'yı kesiştirdiğimizde A kümesinin kendisi olacaktır. A ile boş kümeyi kesiştirdiğimizde sonuç boş küme olur. A kümesi ile boş kümeyi birleştirdiğimizde A kümesi olur. A kümesi ile A'nın tümleyenini birleştirdiğimizde evrensel küme olduğunu söylemiştik zaten. A ile evrensel kümeyi kesiştirirsek A olur. A ile evrensel kümeyi birleştirirsek büyük küme evrensel kümeyi verecektir. Özellikle bu bilgileri de kısa kısa böyle kenara not alırsak, aklımızın bir kenarına not alırsak sınavlarda işimize yarayacaktır.